Bir sendikanın en mutlu günü işverenle üyesinin bir noktada buluştuğu, davulların çalındığı, alayların çekildiği, işbaşı yapıldığı gündür. Biz çözümsüzlüğü değil, çözümü savunuyoruz. Bir kez daha burada işverenimize, biraz önce isimlerini saydığınız milletvekillerimiz, önceki dönem milletvekillerimiz, belediye başkanımız, il ilçe başkanlarımız aracılığıyla bir kez daha sizin adınıza bir dostluk ve uzlaşma eli uzatıyoruz. Arkadaşlarımız bizim programımız bittikten sonra salı günü için kendilerinden randevu talep etsinler. Veya çarşamba günü için, pazartesi günü için randevu talep etsinler. Görüşsünler ve sizinle onların arasında bir uzlaşma noktasını arayalım. Eğer burada bir anlaşma olursa, sizi, işçileri memnun eden bir süreç olursa bundan en çok biz memnun oluruz. Yok, size karşı orantısız güç kullanırsa, başka yerlerden fason üretimle iş kanununa aykırı işler yaparsa, grev kılıcılığa kalkarsa, sizin mücadeleniz bizim mücadelemizdir. Son ana kadar arkanızda. Alnının teriyle, gözünün nuruyla çalışan her işçi, hatta artık bunu dirsek çürüterek çalışan emekçileri de, yani beyaz yakalı, mavi yakalıların yanında beyaz yakalıları da ya da ara kademede çalışan gri yakalıları da katarak söylüyorum ki, çocuğun, çoluğunla çocuğunu geçindirmek, onun geleceğinden endişe duymamak için en onurlu şartlarda çalışmak, en iyi maaşı almak ve bunun için de örgütlü olma hakkına sahiptir. Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart'ta seçimlerden birinci parti olarak çıktı. Şu anda da Türkiye'nin birinci partisi. Buradan sizin şahsınızda Türkiye işçi sınıfına ve Türkiye'de emeğiyle geçinen herkese şu sözü veriyoruz. İktidarımızla birlikte ilk iş örgütlenmenin önündeki bütün engelleri kaldıracak.
Eğer işçiyle işveren karşı karşıya geliyorsa gelmesin isteriz. Devlet olarak işçinin yanında duracak. Verilen tüm mücadelelerin sonunda, beş yıllık iktidarımızın sonunda önce yüzde ellilik örgütlenme hedefini, yani her iki işçiden birinin sendikalı olmasını sağlayacak. İki dönemin sonunda Bülent Ecevit'in bıraktığı yere yüzde yetmiş beş örgütlülük seviyesine ve üzerine işçi sınıfının erişmesini biz sağlayacağız. O süreçte, o süreçte bütün mücadelenizi, bütün mücadelenizi sonuna kadar destekliyoruz. Gerek kanuni düzenlemeler, gerek Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın iradesi, gerekse ülkeyi yöneten partinin iradesi olarak bugün olduğu gibi o günde biz yanınızda olacağız. Türkiye'de on yedi bin lira asgari ücret sefalet ücretidir. Geçtiğimiz yıl bu ücrete dört kez zam yapacağız diyenler iktidar olunca ikinci zammı bile yapmayıp on yedi bin lirada bıraktılar. Siz hakkınızı alsaydınız, bu sözleşme bağıtlandığı gün size verilen maaş gerçekten bugün asgari ücret hak ettiği zammı alsaydı, yirmi beş bin lira olsaydı zaten siz hiç greve çıkmadan otuz bin liranın üzerinde taban maaşı almıştınız.
Bütün işçi, sendika, omuz omuza.